Ey cemaat! Allah'ın kitabına saygı gösteriniz. Onun saygı hakkını terbiyenizle ödeyiniz. O hakla aranızda bir vuslat vesilesidir. Onu mahluk ve bu bir kul tarafından yazılmış görmeyiniz. Allah Teala bu benim kelam sıfatımın tecellisidir buyururken siz başka isnatlara yeltenmeyin. Kur'an benim kelam sıfatımın tecellisidir der Allah Teala Hazretleri. Şimdi sen bu Kur'an'a başka bir sıfat verme diyor İmam Geylani. Her kim Kur'an'ı mahluk ve kul yapısı bilirse apaçık hakkı inkar etmiş olur, yazık olur. Bazı inanışlar ortaya çıktı. Kur'an mahluk mudur, değil midir? Mutezile dedi ki Kur'an sonradan yaratılmıştır. Mahluktur, ezeli değildir. Günümüzdeki bazı mutezile kafalı hocalar da şimdi ülkeyi falan terk ettiler. Utanmaktan kaçtılar gittiler. Ne dedi bunlar? Kur'an'daki ayetlerin birçoğunu Muhammed yazmıştır. Haşa ve kella. Hangi ayetler mesela? Bu sahte hocalara talebeleri sordu. Sesini de kaydet, kaydettiler. Hangi ayetleri Muhammed yazmıştır? Hocam, o sapık hoca da şöyle dedi. Cennetle alakalı bütün ayetleri Muhammed uydurmuştur. Sahabilerini savaşlara teşvik etsin diye, gaz versin diye. Allah seni helak etsin. Yalancıların burnunu dünyada da ahirette de yerde sürtsün. Dünya, Türkiye'de kalamadı utancından. O kadar fazla mesaj gitti ki ona. Türkiye'de utancından duramadı, kaçtı ana vatanı Fransa'ya. Bunların ana vatanları bir Almanya'dır, bir Fransa'dır, bir Amerika'dır biliyorsunuz. Kanada, Fransa, Amerika, Almanya bunların ana vatanları bunlar. Kaçacak ikin, ikinci vatanları var bunların. Bizim vatanımız yok. Bizim tek yerimiz var burası. Ya öleceğiz ya tutacağız. Sağlam tutacağız. Başka bir vatanımız yok çünkü. Her kim Kur'an'ı mahluk ve kul yapısı bilirse apaçık hakkı inkar etmiş olur. Yazık olur. Şu Kur'an, şu okunan Kur'an, şu işittiğimiz yüce kelam ve mushaf sayfalarına yazılı yüce manalı sözler Allah'ın kelam tecellisindendir. İmam Şafii ve İmam Ahmet o kadar titiz davranmışlardır ki sadece yazının mahluk olduğunu, ötesinin Allah kelamı olduğunu söylemişlerdir. Bakın şimdi kardeşler. Şu bir mushaftır, bir Kur'an'dır bu. Bakın şimdi. Mahluk olan nedir? Şu yazı. Bu yazıyı insan yazmıştır. Ya bir bilgisayar üzerinden ya da el yazmasıyla. İnsan yazmıştır. Bu mahluktur. Ama ayetin kendisi ve verdiği mana bizzat Allah'ın sözüdür. Muhammed Aleyhisselam'ın da değil. Bizzat Allah'ın sözüdür. İşte bu ezelidir. İçindeki ayet, içindeki mana ezelidir. Yazım, mürekkep ve şu kağıtlar mahluktur. İmam Şafii, İmam Ahmet Mutezile'ye çok güzel reddiye yapmışlardır.